Ramazan ayının son günü Gaziantep'teki mezarlıklar ve şehitliklerde yoğunluk yaşandı. Şehit yakınları ve vatandaşlar yakınlarının kabrini ziyaret etmek için mezarlıklara akın ederken yaşanan araç ve yaya yoğunluğu dikkat çekti.
Zaten bizi ayakta tutan ona olan, Rabbime olan inancımızdır tabii ki. Çünkü benim oğlumun bir de anısı var. Gül kokularla, mis kokularla, yani şehitler ölmez denilen bir laf vardır. Biz bunu kendi evladımızda yaşadık gerçek olduğunu. Ölmemişti benim oğlum. Aynı şekilde kucağıma gene aldım. Elhamdülillah zaten bizi ayakta tutan o oldu. Hani cennetinde ve oğlumuz her zaman yanımızda.
Gideyim dedi, döndüğümde seni ararım dedi, şehadetli geldi. E, öncelik vatanım, şu bayrağımız, şu okunan duamız, Kur'an-ı Kerim'imiz, bu namusumuz, bunlar, öncelik bunlar. Onun için zaten bu adam gitti. Hatta bir gün bana dedi ki, şehit olmadan bir ay öncesine. Dedi baba dedi, burada bizi çok sıkıyorlar dedi, çok yoruluyum dedi ya. Dedi bütün sorumluluk sırtıma binmiş dedi, nasıl edeceğim? Dedim oğlum istifa et gel dedim. Dedim çok şükür durumumuz var dedim. İhtiyacımız yok dedim. Dedi baba ben geldim dedi, istifa ettim geldim ya dedi, bunlar ne olacak? Kutsal emanetlerimiz ne olacak deyince dedim sen bilirsin oğlum.
Bir yanım buruk kaldı. Bir daha görememenin ağır baskısı, bir yanda cennet ehli olması, iki şeyde kaldım muallakta ama en büyük vatanımız korunduğu için o gelen şehitlerimiz benim oğlum içinde. Yani bu vatana kurban seçilmişler. Ben biliyordum. İlk gittiğinde de biliyordum görev yerine ama dedim bu kadar giden ana kuzularınki can değil mi? Varsın benimki de o kervana yar olsun dedim. Ben yani kesinlikle biliyordum, gönderdim bile bile. Vatan ilelebet, yani şehitlerimizin kanından alma. Ya bu böyle geldi, böyle gider. Yeri gelirse biz de gider. Buraya gelince benim bizim için bayram burada başlıyor, burada da bitiyor. Biz gecemiz, gündüzümüz, her şeyimiz, biz onunla, o gömülmedi, biz gömüldük. Geride kalanlara oluyor olan.
Yine ben annesiyim, babasıyım, evli değildi. Ya çocuğu olan, ya hanımı kalanlar, onları düşünemiyorum. Devletimiz onların yanında olmalı.